on iki kişiyi öldürdüğü iddiasıyla tutuklanan kişinin altmış yıla kadar hapis cezası isteniyor. Ordu ve Samsun'da on iki kişiyi öldürdüğü iddiasıyla tutuklanan, Ordu'da yürütülen soruşturma kapsamında yangın çıkarmak suretiyle eziyet çektirerek, tasarlayarak öldürmek, gasp ve yağma suçlarından sekiz kez ağırlaştırılmış müebbet ile altmış yıla kadar hapis cezası istemiyle iddianame hazırlanan seri katil Mehmet Ali Çayıroğlu hakim karşısına çıktı. Çayıroğlu'nun yargılandığı üç ayrı davada karar verildi. Seri katil Sabri Güneş, Hasan Güneş, Zahide Güneş, Senai Türedi ve Ümit Türedi'yi kasten öldürme suçundan beş kez ağırlaştırılmış nitelikli yağma suçundan ise yirmi dört yıl hapis cezasına çarptırıldı. Dursun Kurt'un ölümüyle ilgili delil yetersizliği nedeniyle Çayıroğlu'nun beraatine karar verildi.